Merhaba arkadaşlar. Vücut geliştirme camiasından maalesef bir kötü haber daha geldi. Ünlü vücut geliştirmeci ve antrenör John Meadows kalp krizi geçirdi. Takip edenler biliyordur zaten. Eskiden de bir kolon kanseri atlatmıştı ve çok zor atlatmıştı kolon kanserini. Bayağı bir parça alınmıştı benim bildiğim kadarıyla. Kolon kanserini atlattıktan sonra diğer vücut geliştirmecilere nazaran çok sağlıklı yaşamaya çalıştı. Tabii vücut geliştirme yaparken sağlıklı yaşamak ne kadar olur bilmiyorum. Çünkü sağlık ve vücut geliştirme birbirine çok zıt şeyler. Birincisi, gereğinden çok fazla besin tüketiyorsunuz. Tüm organlarınızı yoruyorsunuz. Artı olarak yani yaptığınız antrenmanlar kesinlikle sağlıkla alakası yok. Artı olarak bir kere vücut geliştirme eşittir. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Vücut geliştirme eşittir ilaç demeyeceğim. Yani müsabıksanız, artık belli bir yerlere geldiyseniz tabii ki mecburen steroid kullanıyorsunuz, doping kullanıyorsunuz. Sonuçta başkaları tüfekle çarpışırken siz sopayla, taşla çarpışacak haliniz yok. Aynı eşit şartlara gelmek zorundasınız. Steroid de ne yapıyor? Steroid de kanı kalınlaştırıyor. Bu kanı kalınlaştırması sebebiyle John Meadows kalp krizi geçirmiş. Zaten eşi Facebook'a John Meadows'un hesabından bir mesaj atıyor. Durumu iyi, hastanedeyiz fakat işte kanı kalınlaştığı için kalp krizi geçirdi. Damarları iyi vaziyette diyor. İşte dualarınızı eksik etmeyin diyor. İyi dileklerinizi. Vücut geliştirme camiasında gerçekten en azından kanseri atlattıktan sonrasında sağlık timsali olarak gösteriliyordu. Çok sağlıklı olarak bir takım şeyleri yaptığı gösteriliyordu. Neden? Kalp sağlığına da dikkat ediyordu bu arada. Yani çünkü hani yaptığı kardiyolar, antrenmanlar falan ona göre. Bu arada kendisi 13 yaşında vücut geliştirmeye başlıyor. Fakat kendisi fiziğini hiç beğenmiyor. Çünkü boynu çok kalın. Yani böyle bir güreşçi boynu gibi. Ve diyor ki boynum o kadar kalındı ki diyor. Yani omuzlarım falan düşük gibi duruyordu diyor aşağıya doğru. Çok uğraştım diyor omuz genetiğimi düzeltebilmek için. Çok kötüydü diyor ya, gerçekten büyük bir savaş verdim. Ve internette gerçekten çok enteresan omuz antrenmanları var. Ya ben mesela hakikaten çok ilgimi çekti onun omuz antrenmanları. Fakat omuzum sakat olduğundan dolayı cesaret edemedim açıkçası. Cesaret etmek değil. Artık yeniliklere açık değilim ben bu saatten sonra. Yani neyi yapabiliyorsam onu yapıyorum. Ama açıklama bölümüne gerçekten linkleri koyacağım. Kendiniz de şey yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Çok enteresan antrenmanları var. Çok güzel antrenmanları var. Evet, başka ne söyleyebilirim bu konuyla alakalı bilmiyorum. Yani şunu söyleyeyim. Mesela birçok kişi vücut geliştirme yaptığını düşünüyor.
Fakat arkadaşlar siz fitness yapıyorsunuz. Yani en azından %90'lık bir bölüm fitness yapıyor. Yani kas gelişimi, ağırlık antrenmanı, vücut geliştirme yapmak değildir. Vücut geliştirme gerçekten başka bir şey. Yani siz kendinizi oraya adıyorsanız o başka bir olay. Yani farkındaysanız videolarda zaten konu vücut geliştirme ise ben çıkıp konuşmuyorum. Bir vücut geliştirmeciye, yani böyle en azından en aklı başında olana rica ediyorum. O konuşuyor. Yani dolayısıyla vücut geliştirme gerçekten pek sağlıklı bir olay değil. Yani bence gerçekten spor bile değil. Ben performans sporlarından gelme bir insanım. Yani vücut geliştirmeye hayretle bakıyorum. Yani yıllarca performans üzerine bir takım şeyler yaptıktan sonra sadece pump üzerine yapılan antrenmanlar, yani ağzım açık izliyorum. Neden, hani ne amaç, ne amaç, amaç nedir diye. Tabii ki amaç büyümek. Tabii ki daha büyük kas inşa etmek. Ama işte bir işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. İşte benim beynimin almadığı bölüm bu. Yani sonuçta bir kası güçlü, büyük bir hale getiriyorsan sonuçta onun bir işe yarıyor olması lazım. Hani her şey gösteriş olmaması lazım. Bu konuda çok fazla söylenecek bir şey yok. Açıklama bölümüne gerekli linkleri koyuyorum. Bu arada web sayfamda haber yazılmaya başlanacak artık güncel olarak. Web sayfamda takip edin. Web sayfamın da linkini açıklama bölümüne koyuyorum. Daha henüz haberler yazılmaya başlanmadı ama bu hafta başlıyor. Güncel olarak işte YouTube videoları gibi biraz daha ayrıntılı olarak tüm haberleri bulabilirsiniz. Yani sporla alakalı en azından tüm branşlarla alakalı tüm haberleri bulabilirsiniz. Evet, o zaman görüşürüz.